Şeyhlerimizden bir tanesi şiir olarak diyor ya, Naam ya Filistin, Naam ya Filistin, evet ey Filistin. Enne fi zannel yahud ennena nesinaha. Yahudiler zannettiler ki bizler orayı unuttuk. Ve zannu ennehum eşgaluna anha. Onlar bu şeyle bizi meşgul ettiklerini zannettiler. Kella ya Yahud. Hayır ey Yahudiler. Kella ya Yahud ma nesina Filistin'e lahza. Bir an bile olsun hayır, biz asla Filistin'i, Mescid-i Aksa'yı, Ardul Mübarek'i asla unutmadık. Ve biiznillahi Teala len nense ve asla da biiznillahi Teala orayı bizler unutmayacağız. Ve kariben kariben biiznillah. Ve kariben kariben biiznillah. Pek yakında, pek yakında tesme'une debibel mücahidin. Mücahitlerin ayak seslerini işiteceksiniz. Kariben biiznillah. Yevme teravnehum ba'ida ve nerahum kariba. Sizler o günü çok uzak görüyorsunuz. Lakin bizler o günü sizin için çok yakın görüyor ve sizler ağaçların arkasına saklanıp ağaçların bize haber vereceği günü bizler çok yakın görüyoruz. Siz bunu istediğiniz kadar uzak görün. Ve hâhuna nahnu naktaribu minkum yevmen ba'de yevm. İşte bizler gün geçtikçe size yaklaşmaktayız. Biiznillahü Teala orası fethedilecektir. Ve enne hisabukum leasirun asir. Ve iyi bilin ki sizin hesaplarınız da çok çetin olacaktır. Zannetmeyin ki bizler Aksa'yı, mübarek toprakları unuttuk. Len tehlemu fi Filistin'e ebeden ya Yahud. Sizler asla Filistin'de, Mescid-i Aksa'da asla rahat olmayacaksınız. Ve len tekune darakum ve ardakum. Ve hiçbir zaman orası ne sizin diyarınız ne de toprağınız olacak. Len tekune Filistin illa makbarakum. Biiznillahü Teala Filistin ve Mescid-i Aksa ancak ancak sizin kabirleriniz olacaktır.
سطرت بالشعر المزمجر.